Sen varsan yanımda acılar biter. Görünce gülümse, bu bana yeter. Seven vurulunca ölürmüş. Ama ne yazık ki değil, seven unutulunca ölürmüş. Ama ben ölmeyeceğim ve seni karanlık gecedeki yalancı yıldızlar gibi değil, en mavili bir gecede gökyüzüne adını yazacak kadar özleyeceğim. Hayat seni üzünce, hüzün yüreğini daraltınca, gözyaşların kalbine akınca sadece iki şeyi hatırla. Yalnız olmadığını ve unutulmadığını. Paketimdeki son sigarayla silahımdaki son kurşunu senin için ayırdım. Seni düşündüğüm zaman sigarayı yakacağım, seni unuttuğum zaman da son kurşunu kafama sıkacağım. Sen gülü gülene ver kalbini, sevene ver sevgini, kıymetini bilene ver. Zor olup kırılma.